We hope, we pray for better days.
Bilmiyorum. Efendim tekrardan geldim videoyu ikinci videonun ikinci serisinin ikinci videosu her nasıl kim aldıysa. Efendim videonun ikinci serisiyle karşınızdayım. Şimdi yerde bayağı bir şey var. Bunların hepsini topluyor olacağım. Yani e, dilenmeden dilenme taktiği aslında en başta çok hayat kurtarabilecek şeyler ama almayın da biz alak. Amına koyayım zaten götümüze mi sokacaksınız bunları, durun. Runik kılıç var mesela, alayım. Şöyle bir köyde biraz daha gezeyim. En son ne yaptık? Ee, biyologdan ne olur ne olmaz diye şeyleri aldık. Ee, görev itemlerini... Aa, depo dolmuş. Depoyu boşaltayım. Görev itemlerini aldık ne olur ne olmaz diye. Ee, şimdi yapacağımız birkaç tane belli başlı görev var. Onları yapacağız. Ee, işte bakır kolye görevi falan. Şurayı satalım. Şunlar bir işe yaramayacak. Satalım şöyle. Pazara konmayacak olan şeyleri satacağım. Bakayım ne kadar para bırakacak bize. yirmi dört K Runik'ten geliyor. Bakayım ne kadar para gelecek. Ben umutluyum açıkçası. Silleme kutuları galiba bir işe yaramayacak ya. Bunları yere atmam gerekebilecek. Şu envanteri bir düzenleyelim. Hesabı bir süre daha e, kasacağım tekrardan. İşte ayılarda, kurtlarda vesaire. E, buradan düşürebildiğim kadar loot düşüreceğim. iki yüz elli K para olmuş. Güçlendirme kutularını, misillemeleri falan attım. Şunların pazara koyacağım yine de. Buradan çok umutlu olduğum fazla item yok. Birkaç parçadan umutluyum. Ee, onun haricinde şu artı basmaları falan koyacağım. on beş şimşek kanlı kask görüyorum yerde. Evet. Ee, B K falan düştü bir tane. Şöyle bir iki tane de pet kitabı falan filan var. Ar-, şunları koyarım elli K'dan yüz K'dan. Gittiği kadar artık. Ee, biraz level kasalım şöyle slotlarda. Ben gereken yerde videoyu açarım. Level silahını direkt alacağım. Ee, çünkü on level şeyinde çok durmayacağız. yirmi level silahını alırken biraz tereddüt ediyor olacağım. on level silahıyla çok şey, on levelde çok bir işimiz yok. Yani şu an biz amacımız şu, şöyle açıklayayım. Ee, görev geldiğinde mesela şimdi biyoloğa gideceğim. on levelde bakır kolye görevi geliyor olması lazım. Bakır kolye görevini halletmeye çalışacağım. Ee, bizim şu an amacımız hesaplarımızı olabildiğince otuz levele kasıp otuz levele kadar düşürebildiğimiz kadar item düşürmek. Şimdi beş tane kaki çiçeği. Kaki çiçeği nereden alacağım? Aç alfa gri kurt.
Aç alfa gri kurt. Bu bakır kolye görevi çok önemli. beş tane otuz levele çar kasacağım. Bunun yan karakteri olacak şekilde. Ee, tabii ben bir tane kasacağım. Gösterme amaçlı çektiğim için videoyu. Ya kesme onları. Heh. Aç alfa gri kurtları keseyim. Aynı yere atma taktiğiyle toplayacağım yedi sekiz tane. Ee, kaydı açayım. Dediğim üzere şu an amacımız olabildiğince hızlı yirmi bir level yapmak olacak. Ee, ilk etapta yirmi bir level demir kask falan ayarlayacağız elimize geçen parayla. Demir kask ve beşgen kalkan. Zaten silahımız var. Silahımız yoksa bile artı altı bambu kullanıyor olacağız. Ee, şu aç alfa gri kurtlar temizleyeyim, anlatmaya devam edeceğim. Fem on tane yaptım gördüğünüz üzere. Ee, şimdi gidiyorum biyoloğa doğru. Genel bir özet geçeyim. Şimdi şöyle bir durum. Hesabımızı hızlı hızlı ilk başta yirmi bir level atmaya çalışacağız. yirmi bir level atana kadar yerden ne bulursak, ne yaparsak kar. Şimdi bakır kolye artı üç verdi. beş yüz k havadan para. Bizim, e, yirmi bir levele kadar aşağı yukarı ulaşmak istediğimiz para sayısı beş ila on M arası olacak. yirmi bir levelde ayrıca, e, farm yapacağız tabii ki de. Ben bu levellerde bilgelik, bilgelik olan serverda bile oynuyorsanız bilgeliksiz kasılmanızı tavsiye ediyorum. Tecrübe falan basmayın. Çünkü, e, şöyle bir durum var. Ne kadar çok slot kesersek o kadar çok şey düşüyor. Yani şuradan bir ayı safrası düşürsem ben havadan bana beş yüz k para. Şunu beş hesabın beşinde yapmanızı tavsiye edeceğim. Çok, e, önemli bir durum. Çünkü beş tanesi artı üç. Bunu beş yüz K'dan koyduğun zaman gidiyor. Bir de yirmi bir levelde gümüş bilezik görevi var. yirmi levelde. O da çok önemli ayrıca. Ee, onu da yapacağız. Mesela işte kurt postu düştü. Demin ben bunu iki yüz elli K'ya koyacağım. Yerden topladığım çöpler var. yüz yüz elli K'dan bunları koyacağım. Ee, maden yapanlar, gaya yapanlar için çok ideal itemler oluyorlar. Şimdi biraz daha bir farmlayalım. Şu anlık öyle hayat memat meselesi durumunda olan bir görev yok. Yani şöyle av görevini zaten başından beri önemsemiyoruz. Burada önemli bir görev yok. Sayfa görevleri olacak. Onlar zaten altmış bir levelin konusu. Şu an bizim görevlerle bir işimiz kalmadı. Şu an bizim bir gümüş bilezik görevimiz var. Bir de altın kolye görevini yapabiliriz. yüz elli iki yüz K para için. Eğer yirmi bir levele kadar yeterince para kasamazsak. Bu arada bulduğumuz metinleri keselim. Hesap artı beş itemlerle metinlerin çoğunu kesebilecek durumda. Siyah metni kesemeyebilir. Zihinsel tercih ederseniz zihin siyah metni de keseceksinizdir zaten. Biraz farmlayayım, açayım kaydı.
Efendim şimdi şöyle bir şey var. Ee, paramızın olmadığını farz ediyorum. Pota ihtiyacımız var. Moralsiz şu Mijung, Eunjung, Jinhee ve e, Sirang dörtlüsünden çok güzel pot atabiliyor. Şöyle göstereyim. Buna e, dikkat edelim. Yani pot paramız olmadığı zaman bu işimize yarayacak bir taktik olacak. Şimdi hesap on dört level oldu. Ben hala kasıyorum. Dediğim üzere yirmi bir levele hızlı hızlı gideceğiz. Ee, ve beş tane hesabımızı da yirmi bir level yapıyor olacağız. Ee, ileride ben açacağım kaydı eğer kayda bir şey olursa. Efendim köye geldim. Hesabı on sekiz level yaptım. Potum bitti. Ee, pot alacağım. Şu çer çöpü satacağım. Ee, şu çer çöpü yine pazara kuracağım ucuz fiyattan. Hesapları yirmi bir level yapacaksınız. Şimdi ben tek hesaptan yapacağım ama siz benim yaptığım işi beş hesapta yapacaksınız. beş hesapta yaptıktan sonra şu süslü saç tokası görevini de anlatacağım. Bu da çok güzel bir dalga. beş hesapta yaptıktan sonra paranız benden kat be kat fazla olacak. Tabii ben o para açığını yan çardan muhtemelen kapatırım. Ee, az bir şekilde. Şimdi şunları satayım. Pazar çarı açacağım. Bu hesabı yirmi bir level yapacağım. Şu anki planım o. Efendim şöyle bir dilenci pazarı kurdum. Yeni yeni başladım. Çer çöp al please diye fiyatlar şöyle gösteriyorum. beş yüz K'dan koyacağız. beş hesaptan havadan ya beş yüzden gitmese bile üç yüzden dört yüzden gider. iki M para. Şöyle gösteriyorum pazarı. Kuruyorum. Ben pazarı tekrardan açacağım eğer bir şey giderse. Şöyle kurduk. Efendim üç tane kaplan plaka aldım. Şimdi on sekiz olduğum için üç tane kaplan plaka basacağım. Artı altıya git. Tahminim bir tanesi gider herhalde ya. Artı altı kaplan plakayla otuz levele kadar takılacağız. otuz levelde paramızı kastığımız zaman artı dokuz alacağız. Şimdi bu video serisi otuz level düzülü bir çar yapana kadar devam edecek. Yorma gülüm, yorma. Güzel. Yaptık. otuz level düzülü çarı yaptığımızda ondan sonrası ayrı videolar şeklinde olacak. Şimdi tekrardan yeminlere gidiyorum. Efendim şimdi e, bir para kasma taktiği yapıyor olacağız. E, şöyle bir durum var. Hmm, bizim saç tokası görevinde güzel para var ve bunu nasıl yapacağız? Şöyle saç tokasını yere atacağım. Beyaz yeminli okçu keseceğim. Beyaz yeminli okçuydu galiba. Aynen. Şimdi bunları rastgele olarak kesiyorum. Beyaz yeminli okçuları keseceğim. Yere attım mesela. Beyaz yeminli okçuyu kestim. Diyor, yanlış yaptım. Şimdi dibinde attım. Bir dakika My School. Vuruyorum. Öyle çok fazla kasmayı gerektiren bir durum yok zaten. dört beş tane kassak altı yüz yedi yüz K paradır havadan. Ha, düştü mesela. Altın balta düşmüş. Neyse.
Bir tane düşüreceğim. Sonra videoda, videosu dışında yapacağım. Düşersen eğer. Şu otoğu kapatayım ben ya. Düşecek misin? Ben düşünce açayım iyisi mi? Düşünce açayım ben kaydı. Efendim mesela işte şimdi düştü bir tane. Alıyorum iki tane. Şimdi bu ikisini yere atıp bu süreci devam ettireceğim. Attım. Okçuyu kestim. Düşmedi. İhtimali biraz düşük. Yani beş altı yedi slot kesmişimdir. Takriben. Öyle çok yüksek bir ihtimal değil. Ee, bu şekilde zaten çok fazla kasmamız gerekmiyor. altı yedi tane kastığımız zaman hem de kasılırız. Bunların tanesini dört yüz beş yüz K'dan satacağız. Şu metni de keseceğim. Kırarken açacağım kaydı. Ee, düş la bir tane. Heh, mesela düştü. Tamam, bu bu kadar. Bunu tekrar tekrar yapacaksınız. Ben şimdi bununla uğraşmayacağım. Şu metni kırayım. Açayım kaydı. Beyler inanılacak gibi değil. altı zekalı kaynak çan düştü. Ee, en kötüsünden altı yedi para eder. Ben şu an yırttım. Yırttım. Bunu pazara koyacağım. Ee, kesinlikle bu arada metni de binekle kesmiyorum. Kesinlikle atın üstünde kesiyorum, onu söyleyeyim. on numara oldu. Bunu da pazara koyacağım tekrardan. Ee, pazara koyarken ya da yirmi levelde açarım ben bir şey olursa kaydımı. Metni kırdım. Şöyle e, boş attı. Bir şey atmadı. Aa, şöyle devam edeyim ben toplamaya. Güzel yağıyor maşallah. Devam edelim. Efendim şimdi şöyle bir çile düşürdüm. on tane toka kastım. Ee, siz daha fazla kasacaksınızdır zaten. Bunu ikilisini yüz K'dan koysan dünyanın parası gelecek. Şöyle bir çanı koyacağım. Ee, hesabı yirmi bir level yapacağım. yirmi bir level yaptıktan sonra tahminimce almayı düşünmüyorum yirmi level silahını şimdilik. Ee, hasarım yeterli bedensel olduğum için. yirmi bir level yapınca işte demir kaskla beşgen kalkan bakacağız pazarlardan. Onlara artı basmayı düşünüyorum. O esnada tekrardan veya bir detaylık bir şey olursa açarım kaydı ben. Beyler kırmızı domuz kuyruğu kurdele düştü. Artılı beyaz düştü. Bu altı yüz K. Bu en son iki iki buçuk M D piyasasından haberim yok. Burada farmlamaya devam ediyorum. yirmi levelde gümüş bilezik görevine gideceğim. Ee, yani şimdiden çok çok ciddi manada para kastık. Yani o ilk aptallık evresini atlatmak üzereyiz yavaş yavaş. otuz levele kadar devam edeceğiz bu çarla.
Efendim yirmi level yaptım. yirmi level silahını şimdilik almıyoruz. Ee, gümüş bilezik görevine geliyoruz. Mijung. Evet, yirmi levelde geliyor görev. Mijung'un önüne geliyoruz. Şu ne lan? Bir işe yaramazmış ya. Yere yine şöyle bakıyorum yine de. Amelelik bitti sayılır ama yine de bakacağım arada bir. Beyler şunların her biri on K. on, yirmi, otuz, kırk, elli, yok elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, hala atıyor, yüz yetmiş, yüz seksen, ya iki yüz seksen, güzel gidiyor. Ne var? iki yüz doksan, üç yüz, tekrardan köye dönmek zorunda kalacağım. <laughs> Allah kahretsin. üç yüz on dedi. Şöyle üç yüz yirmi, üç yüz otuz, başka üç yüz kırk, üç yüz elli olsun yeter ya. üç yüz elli. Satalım. Beyler yerde bir de azap kılıcı bulmuştum. Ben normal dalgınlıkla bunun fiyatını unuttum. Bu B M yüz K bunun satış bedeli. Yani bunu pazara koysak yine bir buçuktan falan gider ama uğraşmayacağım. Şunları satayım. Kaydı açmışken onu belirtmek için açtım kaydı. Aa, hayır hayır hayır. Tahta kolyeleri vereceğim. Deri çizmeyi yüz K'dan falan pazara koyarım. Gümüş kolye düşürdüm. Gümüş kolyeden güzel para gelecek. Bunların her birini on bin, on bin, on bin verelim. Şura pazara gider. Şöyle. Yani o ilk, e, sıkıntılı süreci atlattık gibi. yirmi bir level olunca elimizin altında bir beş altı M olana kadar, e, acele etmeyeceğiz otuz levele kasmak için. beş altı M'imiz olunca otuz level olacağız. otuz levelde bir süre sabitleniyor olacağız. E, çünkü otuz levelde yapacak çok uzun işimiz var. otuz levelde çarımızı kasacağız. kırk iki levelde tekrardan, e, kırk iki levelde bırakacağız tekrardan otuz level düzdükten sonra. Yani o aşamaları iyi takip etmek lazım Metin ikide. Eğer yeterince itemin yoksa leveli yükseltmeyeceksin. Yani bizde mesela zihniyet ne? Kas kas kas. Ya çarı kasmanın bir sonu yok. O yüzden şunların hepsini satıyorum. Buradan güzel para geliyor. Gerçekten güzel para geliyor. Ee, şöyle toplayayım. Gideyim gümüş bilezik görevini yapayım. Gümüş bileziği artı üç dört falan basacağım. Planımı. Bunu, bunu da sat ya. Boş ver. beş yüz I P'li kim alacak? Şunu da satalım. Güzel. Altın balta da görev item. Bir işe yaramaz. Ee, gidelim gümüş bileziğimizi yapalım.
Mijung'u buldum, hemen kesiyorum. Zaten iki dakikalık iş. Gardiyana çağırıyor. Şöyle görevi alalım. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunu e, artı sıfırda satabilirsiniz ama beş tane hesap olacağı için risk alıp artı üçe basmak iyidir. Bakalım hakikaten iyi mi? Mesela şimdi yandı bence. Yanmadı, güzel. Bu da pazarımıza gidiyor olacak. Şuradan pazarımı bir göstereyim o sırada. Yeni başladım, dilenci değilim. Şöyle on bir parça item gitmiş. Ee, bunları da pazara katacağım. Ondan sonra e, şunu belirtmek istiyorum. Şimdi hava kılıcını direkt biz master yapıyoruz. Hiç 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 e, on yedide master yapmaya gerek yok. otuz level oluruz. Farmımızı yaparız. Paramızı kasarız. O zaman hava kılıcımızı e, on yedide master yaparız. otuz levele kadar yaşlı katından sıfırlayabildiğimiz için acele etmiyoruz. Paramız olduğu zaman on yedide master yaparız. Şimdi paramız değerli. Çarımızı ufak tefek dizmemiz lazım. O yüzden aceleci davranmıyoruz. Dikkat etseniz sürekli C H birdeyim. Köye girdiğimde şöyle her seferinde bir göz atıyorum. Ne var ne yok diye bakıyorum. Bu çok çok önemli. Ee, çok fazla güzel item atıyorlar yere. Demin mesela dünyanın parası geldi. Ee, şimdi yine gidiyorum beyaz yeminlere. yirmi bir level yapacağım. yirmi bir levelde bir duraklayacağız. Biraz pazar gezeceğiz. Ee, muhtemelen bu videoyu da yine yirmi bir level yapar kapatırım. Üçüncü videoda otuz level yaparım. otuz level taktikleri anlatırım. Serinin bu kısmını kapatırım diye düşünüyorum. Farklı hesaplarla farklı şekilde yine taktikler gelecek. Ee, şu hesabı bir yirmi bir yapalım sağ salim. Ondan sonra bakalım ne olacak. Efendim bu videoyu burada kapatalım. yirmi bir olmak üzere. Bir sonraki videoda hesabın e, kalkan kask eksini tamamlayacağız. Zırh şimdilik işimizi görecek. Zırh tahminen otuz levelde değişecek. otuz level farmından sonra. Ee, onun haricinde şöyle söyleyeyim. Silahı yirmi level silahını şimdilik almıyoruz. H P'li bir bilezik ayarlamaya çalışacağız. Gümüş bilezik iyi bir tercih ama az H P veriyor. Biz onun yerine daha çok H P veren bir bilezik tercih edeceğiz. Ona ee, camdan bakacağım. Piyasayı göstereceğim. Ne kadar paraya ihtiyacın olduğu falan hepsi diğer videoya kalacak. Şimdi bu video bağımlılığımızı büyük oranda bitirdik. Bir M pazar çarda var. Bir buçuk burada var. Burada satılacak üç beş M daha var. Ee, bu video temeli attık. Bitti sayılır. Ee, otuz level yaptıktan sonra ayrıca bir item dizilimi olacak. Ee, dediğim üzere video otuz levelde son olacak. otuz levelde bitecek. Bakalım ne olacak. Ha, güzel, yirmi K düştü yere. on altı K'ya satılıyor bu satıcıya. kırk sekiz level zırhı. Ee, tekrardan videoyu açana kadar kendinize iyi bakın efendim.